Merhaba arkadaşlar, ben Arda ve bu sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition oynuyoruz. Bu bölüm tekim ve survival yapacağız. Böyle. Açalım hemen. Denizin ortasında mıyım? Abi sen ciddi misin? Öf ya. Siz şu. Ormanlık alan, çöl, deniz. Çöl değil de kumsal. Boşluk alan. İyi, tamam. Burası tamamdır. Şimdi başlayalım hemen. Bir tane kaz. Ya. Affedersiniz arkadaşlar. Reklam girdi. Yalnız onun nereye gitti? Ha, buradaymış. Şöyle, şöyle. Bir de böyle yapayım. Videonun çok uzamasını istemiyorum. Bu yüzden şöyle yapalım. Hemen bir tane tahta balta yapalım da hızlı geçsin. Arkadaşlar ben biraz ağaç kesip geliyorum. Hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. 2.64'lük artı 15'lik kazdım. Kendime tahta eşyalar yaptım. Bir de şu balta gücü bu kadar gitti gördüğünüz üzere. Neredeyse full bitti. Şimdi şurada biraz su kazalım. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle. Bir 64'lük kazalım da. 33 olmuş. Bunları kazmayacağım. 42. Şöyle şöyle şöyle. 52.
Sonra şöyle şöyle 59, 60, 61, 62, 63, 64. Tamam. Bir 64'lük kaldı. Böyle bir tane tahta küreğimizi kırmış olduk. <laughs> Sonra şu saplingler benim ne işime yarayacak? Şöyle şöyle koy. İlk önce şimdi şöyle bir, evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Reklam girdi. Ya ama çok sapling varmış. Neyse. Şimdi ilk önce şöyle bir şekilde şöyle şöyle 3 kare 1, 2, 3, 4 2, 3, 4 şöyle şöyle. Tamamdır. Şu şekil. Yalnız baltamız da kırıldı, kırıldı, kırılacak. Şöyle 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 koyalım. Böyle koyalım. Ben de niye dışarıdan yapıyorsam. Evet, bir 64'lükten fazla sürüp bu evi yapmak. Vay canına. Yani harcadık. Bir 64'lükten fazla. Şuradan video 5 dakika olmuş. Normalde 8-9 olması lazım. Ben o an doldurup ağaç kazdım ya. İşte o süremizi daha az kısalttı. Onun için. Şuradan bir de buradan kapılar yapacağım. Şöyle bir tane kapı yapmamız yeter zaten 3 tane geliyor. Şuradan 1, şuradan 2, şuradan da 3. Evet, bu şekilde bir evimiz oldu.
Daha 44 bir de 15'lik varmış lan. Evin içinde zıplamasın mı ki? Zıplasın ya. Hem bayağı bir fazla da odun karımız olur. Şöyle şöyle. Normalde bu odunlardan daha fazlasını kesmemiz gerekirdi. Ama o kadar da olmadı yani. Hı. Tamam, güzel oldu. Ama şöyle bir tane sandık yapayım. Tabii tane daha yapayım. Gece mi oluyor acaba? Peaceful kapalıymış. Şu eşyalarımızı sandığa bırakalım. Bir dakika, Game Mode 1, Game Mode 0 yapayım. Şöyle. Sabah oldu. Şurada eşyalarımızı alalım. Bunu niye alıyorum ki ben ya? Orada ya. Alma alma. Yenisini yapayım. Tamam. Şöyle. Dürü dürü dürü. Ne yapıyorsun domuz kardeş? Hiç etrafta maden yok değil mi? Yok. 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 Ama bak şurada var galiba. Yokmuş. Kendimiz kalacağız o zaman. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle hemen. Şöyle. Bayağı bir kazık aslında. Aslında bir 30 tane falan kazsak mı?
Şöyle. 32 olsun galiba. Tamam, 32 tane kazdık. Hemen şöyle evet dönebilsek ya. Bir ağacı daha yıkalım. Tamam, 11 tane oldu. İki ağaç kesince. Şöyle. Bir tane ben hemen video durdurup geliyorum. Evet, devam ediyoruz. Benim çağlar gitmem gerekiyor. 2 dakika. Şöyle şöyle. Böyle buraya bir iki odun. Sonra şöyle bir tane craftlayayım. Bir iki tahta. Sonra buraya bir iki tahta. Buraya bir iki odun. Buraya bir iki odun. Buraya bir iki odun. Bu ikisini çevir. Buraya bir tane odun. Buraya bir tane odun. Buraya bir tane daha. Buraya bir tane. Buraya iki tane. Buraya da bir iki tane daha. Tamam, bitti. Azıcık daha ağaç keselim. Şöyle. Şöyle. Evimize tekrardan girelim. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tam ortadayız değil mi? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Biraz da şöyle dışarıya koyalım. Şöyle şöyle şöyle.
Şöyle. Şöyle, şöyle. Şöyle. Sonra şöyle, şöyle. O kapı burada mıydı? Burada mı? Aynen tam burası. Buralardan da şöyle. Şunu ver, bunu ver. Geri kalanları da meşale yap. Aynen bu nokta. Şuradan şöyle gideyim. 1, 2, 3. Şöyle. Şöyle. Bu bir taneydi. O elma. Apple. Video 14 dakika olmuş. Bu videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere ve hoşça kalın.